Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şuradaki havuza gideceğiz ama yüzmeye değil.
Ama yüzmeye değil. Yüzmeye...
Sadece size bir gözlük göstereceğiz.
Aynen gölü göstereceğiz. Yürü yürü diyorum da çekeceğim. Sıkıldım çünkü.
Ben de.
Yürü, yürüyüş yapmış oluruz.
Gaime. Esselatu vesselamu şan şan İnsan, insan kafam karıştı ya.
<laughs>
Allah aşkına niye biz buradan gitmiyoruz?
Bu arada arkadaşlar nasılsınız?
Ben iyiyim.
Ben de iyiyim.
Hatta abi kötü biraz. Mesela arkadaşlar. Hep kafasından aşağı şey döktü.
Büyük su döktüm iki videoda. Talihsizlik oldu bende bir.
Hatta üç.
Üç mü? Çok mu? O kadar oldu mu? Hakikaten lan. Yok iki video. İki videoda kafamdan aşağı su döktüm. İzleyin görün. Şu anda hatta gösterebilirim size onları. Şu anda kurutmaya astık her şeyi. Sizin için yaptık bunları. Şimdi oraya gittiğim zaman göreceksiniz. Hani böyle dağcılar oluyor yürüyünce.
Arkadaşlar eskiden burada bir tane çilek tarlası vardı.
Burada değil. Şimdi gidiyoruz ve havuz göster. Evet arkadaşlar göle geldik. Yüzme... Burada zaten yüzemez. Sadece göstermeye geldik. Bu çok büyük yalnız insana.
Keşke ta şuraya kadar olsa. Ne güzel. Şöyle olurdu.
Sesim yankılanıyor. Wow. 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 Wow.
Yusuf! Yusuf!
Yonis. Bu arada hadi görüşürüz arkadaşlar. Bak fiskiyeler de orada. Göz.
Şurada eskiden hatırlıyor musun? Çilek tarlası vardı.
Aynen ya. Görüşürüz arkadaşlar. Like istemeyeceğim. Yorumlara yazarsınız. Hoşçakalın.